Koro Barış olan bu memleketin değerlerini çekmek üzereyim.
Ayrıca ben geri de
Efendim,
kısa video.
atalarımızın, babalarımızın
Öyle ki. Olur mu?
oturmuş olduğu ömrünün çoğunluğuyla buralarda geçirdiği o yılların hatıralarını çekmek üzereyim.
Her her her. Hadi bakalım Emo.
Yani dünya fanidir derler ya, işte bu da bu olsa gerek. Çünkü bir asır öncesi buralarda farklı insanların yaşadığı biliniyor. Bu insanların atalarımız olduğu biliniyor. Atalarımıza saygıdan ötürü biz bugün bu videoyu bundan dolayı buraları çekiyoruz ve bu anlamlı günü burada ölümleştirmek üzere bu videoyu çekimini gerçekleştiriyoruz.
Hadi bakalım.
Bu karşıda eski topraklı ev görünen ev amcamgil. Bu pegler, bu üzerine yürüdüğümüz pegler de rahmetlik amcam ve babamın eski evleri. Bunları böylelikle
Not eder.
videoya alıp internet ortamında, sosyal medyada paylaşmak üzere çekiyorum.
Çek Emo çek.
Bugün bu anlamlı günü burada değerli dostlarımla paylaşmak üzere çekimini yapar, yaparken çok mutluluk duyuyorum.
Bu müzik güzel edecek ha.
Bu
İsimlendir buraları.
efendime söyleyeyim, görmüş olduğunuz pek rahmetlik babama ait. Böyle eh, takriben on beş metre cephesi olup derinliği de otuz metre tekabül eden bu pek bir asırlık pektir. Akabinden hemen ötede rahmetlik amcam Cezayir Çelik'in pegi gözükmekte. Bunu da böylelikle videoya çekmiş bulunuyorum. Rabbül Alemin bu günleri bize nasip ettiği için de ayrıca mutluluk duyuyorum. Buraları böyle çekmekle de
Söyle de diyor.
efendime söyleyeyim haz duyuyorum. Çocukluğumuzun geçmiş olduğu bu köyün efendim işte bahçelerinden, tarlalarından, çayırlarından böylelikle bugün burada böylelikle
Yerlere yaşı.
Efendim ölümsüzleştirmek üzere çekiyorum. Köyümü ve milletimi, köyümü ve doğduğum yeri çok sevdiğim
Bu da yaklaştırdı. İnterneti açarız ya bu müzikler.
bu müzikle de bunu kayyumleştirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Sevgilerimle, saygılarımla, mutlu yarınlarla böylelikle sonlandırıyorum. Teşekkür ederim.